Hepimiz daha güçlü bir zihin ve daha odaklı bir yaşam istiyoruz. Bu videoda zihinsel gücü arttıracak beş günlük rutinle odaklanma, hafıza, problem çözme yeteneği, duygusal kontrolünü ve yaratıcılığını geliştirmene yardımcı olacak. İlk madde: sabah odak egzersizi. Sabah kalktığında zihnini berraklaştıracak birkaç dakikalık nefes çalışması yapabilir, ardından kısa bir meditasyon ya da kitap okuma ile güne başlayabilirsin. Telefonu eline almadan önce şükredeceğin şeyleri düşünmek bile beynini daha fazla pozitif bir frekansa sokar ve günün geri kalanında çok daha güçlü hissetmeni sağlar. İkinci madde: gün ortasında uygulayabileceğin küçük disiplin testi. Enerjinin düştüğü, motivasyonun azaldığı anlarda beynin kontrol altına almak için kendini bilinçli olarak zorlamalısın. Bu bazen yoğun bir spor, bazen on dakikalık hızlı bir yürüyüş, bazen de bir deftere hislerini yazmak olabilir. Bu küçük ama kararlı adımlar beynine kontrol bende mesajı verir ve zihinsel dayanıklılığını besler. Üçüncü madde: yazma alışkanlığı. Her gün sadece birkaç dakika ayırıp düşüncelerini, hedeflerini ve seni zorlayan bir konuyu kağıda dök. Yazmak zihnindeki karmaşayı düzenler, duygularını kontrol etmeni kolaylaştırır ve odaklanmanı güçlendirir. Bu alışkanlık küçük görünse de uzun vadede büyük fark yaratır. Dördüncü rutin: öğrenmeye zaman ayırmak. Her gün on beş dakikalık bir okuma, podcast dinleme ya da yeni bir bilgi keşfi bile beynini canlı tutar. Öğrenmeye açık bir beyin hem hafızasını güçlendirir hem de karşılaştığı sorunlarda daha esnek çözümler üretebilir. Beşinci ve son rutin ise akşam zihin temizliği. Günün sonunda kendine şu soruları sorman yeterlidir. Bugün en iyi yaptığım şey neydi? Bugünden ne öğrendim? Yarın için en önemli adım ne olacak? Bunları düşünmek ve not almak günü kapatmanı ve zihnini uykuya hazırlamanı sağlar. İşte zihinsel gücünü arttıracak beş basit ama etkili rutin bunlar. Sabah odaklanarak başlamak, gün ortasında disiplini test etmek, düşüncelerinizi yazıya dökmek, her gün öğrenmeye zaman ayırmak ve günü zihinsel bir temizlikle kapatmak. Bunlar hayatına dahil ettiğinde kısa sürede zihinsel gücün arttığını fark edeceksin.